Evet çocuklar, bugün derse başlamadan önce bir motivasyon yapalım dedim. Ne yapıyorum? Sabahleyin sekize, en geç sekize çeyrek kala okula geliyorum. Geldiğimde Duru Arık ve ben sınıfa çıkıyoruz. Sınıfta geldiğimizde o günkü işleyeceğimiz dersin adını, konusunu yazıyorum. Kendimi hazırlıyorum. Defterimi, kitabımı çıkarıp masaya koyuyorum. Sizler geliyorsunuz. Birlikte kahvaltıya çıkıyoruz. sekiz, dokuza yirmi kala. Orada çoğunuz itiraz ediyorsunuz. İşte benim canım çekmiyor, ya evde kahvaltı ettim gibi mazeretlerle kahvaltımızı bazı arkadaşlarımız itiraz ediyorlar. Ve gönderiyorum aşağıya, birlikte iniyoruz. Daha önce de söylediğim gibi bazı olumlu davranışları günlük olarak her gün yapmamız gerekir. Örneğin derse hazırlanmak, defterimizi, kitabımızı o günkü ders, o ders ne işlenecekse onları defterin sıranın üzerine koyarak öğretmenimizi bekliyoruz. Öğretmen sizin hazırlandığınız o süreyi bırakıyor ve hazırlandığınızı tahmin ederek sınıfa giriyorum. Geliyorum, bazı arkadaşlarımız <clears throat> dolaplarda halen daha defter ve kitap çıkarıyorlar. Oysa bu öğretmen sınıfa girmeden önce daha önceden hazırlanması gerekir. İşte falana diyorum ki dolapta ne arıyorsun? Kitabımı, defterimi. Bunlar önceden hazırlanması gerekir diye düşünüyorum. Bir sınıf ortamı oluşturacağım. Yani şu anda canlı olarak birbirimizle iletişim halinde bir sınıf ortamı olacak, ders işleyeceğiz diye düşünüyorum. Geliyorum, sınıfa giriyorum. Herkes hazır, ayağa kalkıyor. Ne diyebiliyorum size? Günaydın çocuklar. Siz? Sağ ol öğretmenim. Nasılsınız diyorum. Sağ ol öğretmenim. Ben de size sağ olun diyerek derse başlıyorum. İşte bu ortamı, karşılıklı iletişim ortamını burada bulamıyoruz. Ne yapıyoruz? Uzaktan bir eğitim. Bizi ayıran ne? Bizi bu şekilde uzun süre tatil yaptıran, ayıran nedenler nelerdir? Bizden sekiz on bin kilometre uzaktaki bir Çin, doğuda bulunan Çin ülkesinin bir şehrinden, Wuhan kentinden çıkan bir milyonlarca insandan küçük olan bir mikrop ve bir anda dünyaya yayılarak insanları tehdit eder duruma geldi. Bizi ayıran işte bu. Bu mikrop ülkemize de gelmiş ve okulların tatil olmasına neden olmuştu. Bunları niye anlatıyorum? Ünitemiz, işleyeceğim konuyla ilgili olduğu için. Nedir?
Ülkemizdeki bu panik ve korku bizleri birbirinden ayıran, öğretmen öğrencisinden ayrılan karşılıklı iletişim. Bu dersi birlikte işleseydik soru soracaktık, birbirimize konuşacaktık, anlatacaktık. İşte beyin fırtınası yaratacaktım. Herkes düşüncelerini söyleyecekti ama bu imkanımız olmuyor. Bugünkü konumuz ne? Fen bilimleri dersinden besinler ve özellikleri. Öğlen yemeğe çıkıyoruz. Herkes koşuyor yemek yemek için. Aldığımız besinlere bakıyorum, tabakları kontrol ediyorum. Ne var? Bir çeşit yemek alınmış. Oysa öğretmen uyarıyor sizi. Diyor ki çocuklar değişik değişik yemekler alın. Dengeli beslenin. Ve temiz, yemekten önce ellerimizi yıkayalım. Yemekten sonra dişlerimizi fırçalayalım. Yani temizliğimize dikkat edelim. Bu mikrobun yayılmasının sebeplerinden birisi temizlik, ikincisi de beslenmedir. Bu beslenmemizin dengeli beslenmezsek vücudumuz bu mikroplara karşı dirençsiz kalır. Dirençsiz bir vücutta hastalıklara direnemez ve çabuk hasta olur. Öyle özellikle bu güncel olan konumuzu niye aldım? Temizliğimize ve beslenmemize dikkat etmemiz gerekir. Lavaboya girerken çıkarken ellerimizi yıkamak ve yemekhanede yemeklerimizi değişik yemekler alarak sebze, meyve, her türlü yiyeceklerden alarak dengeli bir beslenmeyi vücudumuz için gerekli olduğunu her dakika öğretmenlerimiz bize uyarıda bulunuyor. Evet, hızlı yayılan bir mikrop. Bir ay içerisinde tüm dünyayı sardı. Gözle görülemeyecek bir insandan milyonlarca kat küçük olan bir mikrop bir anda dünyayı sarıyor ve insanları ölüme götürüyor. Bu mikrobu bulan Pasteur, Louis Pasteur, bu bilim adamı mikrobun bulunmasına neden olan kişilerden bir bilim adamıdır. İnşallah hepinizin de bu ileride böyle bilim insanı olarak yetiştir- yetiştiğinizi görmek istiyorum. Buradan gelerek bir kaşık yoğurt, bir koca kazan leğeni, sütü, tava, tencere neyse kova, sütü bir anda yoğurda dönüştürebiliyor, bozabiliyor. Yani bu kadar çabuk ürüyor. Bu bakterilerin bir kısmı faydalıdır, bir kısmı zararlıdır. Ama mikrop her zaman üzerimizde, vücudumuzda, kanımıza, beynimize, organlarımıza, uzuvlarımıza etki eden, onun çalışmasını bozan bir canlıdır. Onun için temizliğimize ve beslenmemize dikkat ederek dersimize başlamak istiyorum.
Evet, besinler. Besinlerimizin bu derste işleyeceğimiz konular içerisinde besinler ve özellikleri. Niye besinler üzerinde bu dersi aldım, bu konuyu aldım? Dengeli beslenmenin faydalarını, hangi aldığımız besinin neler, vücudumuza neler kazandırdığını, nelerin fazla alınca zarar verebileceğini, nelerin eksik olunca bunların vücutta bırakacağı hasarları öğrenelim. Nedir kavramlarımız? Besin ve içerikleri nelerdir? Su, bir hayat kaynağı, yaşam kaynağımız olan su, suyun önemi, mineraller, topraktan ve yediğimiz besinlerden elde ettiğimiz mineraller, gıdalarımızı, aldığımız bu besinleri saklama koşulları nelerdir sağlıklı olarak? Dengeli beslenme nedir? Biz dengeli beslenmeden bahsedeceğiz. Obezite nedir? Bunları anlatacağız. Besinlerin israf edilmemesi konusunda bunlar da hatırlarsınız, bu konular genellikle bir tekrar edelim ve güncel olduğu için bunun üzerinde bir daha duralım. Sigara ve alkol gibi uyuşturucu maddelerin vücutta bıraktığı zararları ve bağımlılıklarını göreceğiz. Evet çocuklar, bir tohum alıyoruz, toprağa atıyoruz. O toprakta yeteri kadar nem, su alırsa karanlık bir, çok karanlık olmayan ama havası suyu olan bu tohum topraktan aldığı bu madensel maddeleri sularla canlanır ve gün üzerine çıkar. Oradan çiçek açar, büyür. Güneş ışığıyla birleşerek bir renge alır. Yeşil rengi alır. Daha sonra büyüyerek kendini bir kısım aldığı topraktan aldığı besinleri ne yapar? Büyümesine sağlar, geliştirir ve bir kısmında fazla olanlar da depo eder. Biz ne yapıyoruz? Bu aldığımız besinlerin bir kısmının vücudumuzun gelişmesini, büyümesini, onarılmasını, enerji kazanmasını sağlıyor. Öyleyse aldığımız besinleri bilerek, düzenli ve dengeli olarak alırsak vücudumuz sağlıklı olur, sıhhatli olur diye düşünüyorum. Besinler, aldığımız besinleri biz e, iki gruba ayırıyoruz. Hayvansal besinler, bitkisel besinler. Hayvansal besinlerden elde ettiğimiz besinler, yediğimiz besinler. Başta et, süt, yumurta, efendim balık, bal, tereyağı, bunlar e, hep bitkisel, pardon hayvansal besinlerdir. Bitkisel besinler, sebzeler, meyveler gibi besinleri de Bitkisel olarak alıyoruz. Patates, soğan, efendim, marul, maydanoz, elma, portakal gibi bu sebze ve meyveler bizim en çok tükettiğimiz bitkisel besinlerdir. Bunlar vücudumuzda neler yapar? Görevleri nelerdir? Bir, yapıcı ve onarıcı olma özellikleri vardır. Vücutta yapıcı ve onarıcı besinler. Yani aldığımız besinlerin bir kısmı vücudun herhangi bir düşmede, yaralanmada, kesiklerde bunlar vücudumuzun bu yaralarını herhangi bir yaralanmalarda vücudumuzun bu yaralarının iyileşmesini sağlıyor. Düzenleyici besinler. İkincisi düzenleyici besinler. Bu düzenleyici besinler biz yediğimiz zaman neler yapar? Organlar arasında bir işbirliği vardır. Vücudumuz bir bütündür, organizmadır. Organlar parça parçadır. Bu organlar birleşerek organizmayı yani vücudumuzu oluşturur. Öyleyse bu organlar arasında beyinle işte midemiz arasında, bacağımız arasında, dişimiz arasında, karnımız arasında, bağırsağımız arasında bir iletişim kurur ve biz ona göre organlarımız düzenleyici bir sağlıklı bir düzene, düzen içerisinde çalışır. Bir diğeri koşmamızı, yürümemizi, kalkmamızı, oynamamızı, bu hareketlerimizi sağlayan, bize enerji veren besinler vardır. Bunları da ayrıca göreceğiz. İçerikleri bakımından bu aldığımız besinlerin vücuttaki görevleri bunlar. Bunların dışında besinlerin içerikleri vardır. Bunlar karbonhidratlar. Bunlar enerji verirler. Bunu biraz önce sizin çalışmalarınızı göstererek anlatacağım. İkincisi vitaminler. Yani aldığımız vitaminler vücutta düzenleyici ve koruyucu görevi yapar. Bunlar ne yapar? Korur. Bizi dışarıdan gelecek mikroplara karşı, o göremediğimiz mikroskobik canlılara karşı vücudu bağışıklık kazandırarak direncini artırır. Örneğin kanımızdaki al yuvarlar ve ak yuvarlar, e, al yuvarlar kırmızı rengi verir. Ak yuvarlar görevimizin bir vatanı bekleyen asker gibidir. Dışarıdan gelen tehlikelere karşı vücudumuzu o mikroplara karşı korur ve direnç kazanır. Onu yener, vücudumuz bağışıklık kazanır. Böylelikle mikroplara karşı vücudumuz savaşı kazanmış olur. Ama dediğim gibi bu besinleri yeteri kadar tüketmek zorundayız. Ve her tür besinde yemek zorundayız. Proteinler onarır vücudumuzun kırık, efendim kesik, çürüme, herhangi bir düşümde vücudumuzu onaran görev yaparlar. Neler? Proteinler. Düzenleyenler nelerdir? Vitaminler. Koruyanlar nedir? Vitaminlerdir. Bizi günlük olarak koşan, hareket eden, yürümemizi sağlayan, kalkmamızı, oturmamızı, her türlü hareketimizi sağlayanlar da enerji veren besinler de karbonhidratlardır. Yağlar, evet, enerji verir. Eğer e, enerji veren karbonhidratları fazla aldığımız zaman depo ederiz. Depo eden bu şeyler bizi obezite dediğimiz fazla kilo almaya neden olur. Aynı zamanda yağlar enerji verir ama bizi dışarı karşı da korur. Yağlı olan kısımlarımız dışarıdan gelen darbeye karşı daha dirençlidir. Yağsız olan kısımlarımız hemen yaralanmalar neden olur. Bu soğuk iklimde yaşayan hayvanların yağlanmasının sebebi budur. Soğuğa karşı vücudu korur. Bir diğerine geçelim. Su ve mineraller onarıcı ve düzenleyicidir. Onarıcı ve düzenleyici. Nedir? Su ve mineraller aldığımız, e işte havuçta aldığımız, de, ıspanakta aldığımız demir madeni, e işte güneşten aldığımız D vitamini. Bunlar vücudumuzu korur. O, ne yaparlar? Vücudumuzdaki organların onarıcı görevini yaparlar. Düzenleyicidir. Özellikle de su. Ben size su hakkında bir şeyler söyleyeyim. Su. Yani hayatımızın kaynağı su olmazsa yaşam olmaz. Dünyamızın da dörtte üçü sularla kaplıdır. Su kaynağımızı iyi kullanmalıyız. Çünkü hayati önemi vardır. İnsan vücudunun yüzde yetmişi sudur. Kanımızda da o oranda su vardır. Su vücudumuzun sıcaklığını ayarlar. Yani günlük su tüketmemiz en az üç litre, iki litre en az su tüketmemiz gerekir ki hatta bu günlerde işte her on beş dakikada, on dakikada, beş dakikada neyse boğazınızı ıslatmak için su alın diyor. Susuz organ olmaz. Nasıl ki susuz hayat olmasa organlarımızda taşıyan sudur.
Sıcaklığı ayarlar. Su vücudumuzun sıcaklığını ayarlar. Taşıma görevi yapar. Kanda, vücudumuzda dolaşarak taşıma görevini aldığımız besinleri kana, oradan da hücrelere götürerek büyümemizi, gelişmemizi sağlar. Yanmayı sağlar. Bu şekilde faydaları vardır. Düzenleyicidir. Aldığımız besinleri düzenler. Yapıcıdır ve onarıcıdır. Su deyip de geçmeyelim. Suyu evimizde sık sık temizlik olarak da kullanıyoruz. Her konuda su önemlidir. Evet, su ve mineraller de bu şekilde geçtik. Mineraller onarıcı ve düzenleyicidir dedik. Tuz, soda, magnezyum, demir, iyot, yani tuz dediğimiz bu maddelerde vücudumuzun ihtiyacı vardır. Ama fazla tükettiğimiz zaman da zararı vardır. Fazla tüketeceğiz diyelim, faydası var diye fazla tüketip de kendimize de zarar vermeyelim. Geçelim. Şu çalışmamız bizim çalışmalarımız, sizin çalışmalarınız. Bir öğrencimin yapıp hazırladığı bir çalışma. Günler geçti, haftalar geçti ama bunu ne yaptım? Sizlere halen daha paylaşıyorum. Niye? Önemlidir. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Çok iyi hazırlamış, kalıcı bir bilgi. Buna biz besin piramidi diyoruz. Ne diyoruz? Besin piramidi. Nelerdir? Günlük en çok tükettiğimiz karbonhidratlar yürümemizi, koşmamızı, zıplamamızı sağlayan, bize enerji veren besinlerdir. Yani karbonhidratlar enerji verir. Fazlası obezite, yani kilo yapar. Onun için de tüketirken bunlara dikkat etmemiz gerekir. En çok tüketilen besin bunlardır. Ne vardır? Ekmek, işte tahılgiller. Tahıl deyince aklımıza buğda, arpa, yulaf, çavdar gibi şeyler gelir. Efendim, bunun dışında patates, pirinç, bakın patates, pirinç, ceviz, buğday, arpa gibi ekmek, makarna, pirinç, patates ve tüm tahıllar ne yapar? Bize karbonhidrat dediğimiz besin grubunda enerji veren besinlerdir.
Bir diğeri, bu daha çok aldığımız, günlük olarak tükettiğimiz besinlerdir. Vitaminler nelerdir? Düzenleyicidir. Bol bol meyve ve sebzelerde bulunur. Yani vitaminler deyince aklımıza meyve ve sebze gelir. Günlük olarak mutlaka meyve sebze tüketmeliyiz. Yeşil salatalar, yeşil sebzeler bize daha faydalıdır. Meyve deyince portakalından tutun elmasına, çileğinden, kirazından, kayısısına, dudundan her türlü meyve olarak aklımıza gelir. Meyveler, sebzeler düzenli çalışmamızı, vücudumuzun düzenli çalışmasını sağlar. Mikroplara karşı, özellikle de mikroplara karşı ne yapar? Direnç kazandırır vücudumuza. Bunu unutmayalım. Hastalıklardan korur bizi. Nedir? Vitaminler. Öyleyse her öğrenci, biraz öğrencilere soruyorum. Niye meyve yemiyorsun oğlum? Sevmiyorum. Niye salata yemiyorsun? Öğretmen ben sevmiyorum. Olmuyor çocuklar. Olmuyor. Günlük olarak her öğrencimizin ya da her insanın, hele hele sizin gibi çocuk yaşta, küçük yaştaki çocukların bol bol tüketme. Çünkü gelişme çağındasınız. Bol bol tüketeceksiniz. Mikroplara karşı direnç kazanırsınız. Hastalıklara karşı direnç kazanırsınız. Mesela büyümemizi ve gelişmemizi sağlayan e, besinleri bol bol. Şimdi büyüme çağındasınız, gelişme çağındasınız. Sağlıklı ve iyi bir vücuda sahip olman için düzenli ve dengeli. <clears throat> Evet. Devam ediyorum. Bir diğer yandan proteinler yaraları onarmada onarma görevi yapar. Saç ve tırnakların uzamasını sağlar. Kırılan kemiklerin iyileşmesini sağlar. Vücudun mikroplara karşı savunma görevini yapar. Çabuk iyileştirir. Yaraları çabuk iyileştirir. Nedir? Proteinler yapım ve onarımı sağlar. Antikor üreterek mikroplara karşı direnç artırır. Konu hayvansal ve bitkisel olarak da elde edilir bu maddeleri. Süt, peynir, yoğurt, yumurta, et, tavuk, balık gibi besinlerde bol miktarda protein vardır. Bir diğer grubumuz en üst piramidin en üst kısmında yağlar vardır. Az tüketmemiz gerekir. Yani bunlar nedir? İşte çikolata, efendim bisküvi, e, kremalı yiyecekler, işte yağlar, bağ, şey gibi değişik yiyecekler vardır. Fındık, zeytin bitkisel olarak fındık, zeytin, ayçiçeği, ceviz, mısır, susam hayvansal Besinler bunlar yağlar olarak elde edilir. Tereyağı, hayvansal yağ nedir? Tereyağıdır. Başka efendim e, bitkisel yağlar fındık, zeytin, ayçiçeği, zeytin gibi, mısır, susam gibi bitkilerden elde edilen yağlardır. Vücutta fazlası olduğu zaman depo eder ve e, kiloya neden olur. Yani fazla tükettiğimiz zaman bu yağları vücutta depo yapar vücut. Aynı meyve e, bir bitkinin fazla besinini meyveye dönüştürdüğü gibi. İşte elma topraktan besinini alır ama çiçek açar, büyümesini, gelişmesini sağlarken fazla olan deposunda elma olarak bize ver, biz de onu yeriz. Her bitki öyledir. Bunun dışında kutuplarda yaşayan hayvanların yine soğuğa karşı korur, koruyucu özelliği de var. Bu sizin bir çalışmanız. Bunu tekrar bir tekrar ettim. Ee, yapan arkadaşımıza da eline sağlık, teşekkürler ediyoruz. Evet, gelelim gıdaların saklanması. Biz bu gıdalarımızı mevsim olarak yazın çoğunu kurutma olarak kullanıyoruz. İşte domates kurutması, biber kurutması gibi kurutmalar yaparak bir kısmında dondurarak onları ne yapıyoruz? Saklayabiliyoruz. Ama iyi ve düzenli saklamak gerekir. Obezite dediğimiz gibi fazla besinlerin, alınan bu besinlerin vücudun e, depo etmesi, yağa döndürmesi, yağ da obeziteye neden olmasıdır. Besinlerimizi, madem bizi hayati önemini taşıyan bu besinler, israf etmemek lazım. Yine e, yemekhanede gözlemlerime bakıyorum. Aldığımız yemeklerin yarısını yiyoruz, yarısı çöpe gidiyor. Yiyeceğimiz kadar alacağız. Her türlü besinden azar azar alacağız, istediğimiz kadar alacağız ve aldığımız her besini tüketmemiz lazım. İsraf etmememiz, etmememiz gerekir. Evde olsun, okulda olsun, hayatın, yaşamın her alanda olsun mutlaka besinleri israf etmeyelim. Evet, son maddemiz sigara ve alkolün zararları. Bunlar sağlığımıza çok zararlı olanlardır. Bunlarla uğraşan, bu zararla uğraşan e, e, sivil toplum kuruluşları var, devlet e, var, devlet kurumları var, kuruluşları var. Nedir sigara? Akciğerimize zarar verir, solunum organımıza zarar verir, kansere yol açar, bağımlılık yaratır. Nikotin diyen bir madde sigaranın vücuda çok büyük etkileri var. Adam on beş dakikada, yirmi dakikadan sonra hemen sigara istiyor. Niye? Vücut istiyor onu, alışmış.
Ne yapmış? Bağımlılık yapmış. Öyleyse sigaradan uzak duralım. Bu konuda da sivil toplum kuruluşlarından Yeşilay bu konuda sigara, alkol, kumar, içki gibi şeylere mücadele eden bir kurumdur. Alkol beynimizi uyuşturur, hareketimizi zorlaştırır, dengemizi kaybettirir. Karaciğer hastalıklarına neden olur. Daha birçok yürümemizi, hareket etmemizi, konuşmamızı, organlar arasındaki iletişimi zayıflatır. O da bağımlılık yapar ve alkolik duruma getirir. Tüm vücudumuzdaki organlara zarar verir. Bunun dışında size bir ödev olarak çok önemli Louis Pasteur hakkında bir bilgi edininiz. Araştırınız, internet elinizde, farklı yerlere girmeyiniz, eğitim amaçlı kullanınız. Bunları mutlaka e, piramidin doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesini bir dikkatle bakın. Diyor mu? Evet. Bunu evde kendi şeyinizde, aranızda tartışınız. Evet çocuklar. Size faydalı olabildim mi bilmiyorum ama güncel olduğu için bu konuyu seçtim. Bundan sonra dilerim ki beslenmenize, temizliğinize daha titiz davranırsınız. Yemek seçmeden besinlerimizi her tür besinden alarak dengeli beslenmemizi göz ardı etmeyelim. Bu bizim sağlığımızdır. Hepinize sağlıklı günler ve tatiller diliyorum. Teşekkürler. Hoşça kalın.